Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyim. Şöyle inşallah daha da iyi olursam Perşembe ve Cuma market videolarımla da sizlerle devam etmek istiyorum. Şöyle o zaman videoma geçelim. Şöyle yüz altmış dokuz liraya şöyle benim almış olduğum sini tepsi bu hafta bir Ağustos ürünü BİM marketleri de olacak. Sizlere de tavsiye ediyorum. Çok kullanışlı. Ben gayet memnunum. Şöyle şöyle altılı plastik kase BİM marketten şöyle ben piknik için aldım arkadaşlar. Şöyle bakalım. otuz beş liradan yirmi sekiz liraya indirime girmişti. Şöyle iki adet sarı. Şöyle farklı renklerde. Bunlar piknikler için. Şöyle bakalım. Çok kullanışlı. Şöyle indirimden yirmi sekiz liraya almış oldum BİM marketten. Şöyle yine BİM marketten almış olduğum yüz yirmi liraya kupa bardaklar. Bunları daha önceden aldım. Şöyle çıkartıp kullanmayı düşünüyorum. Şöyle. Bunlardan on iki adet aldım. Altısını kullanmak üzere çıkartıyorum. Şöyle. A yüz bir markette çokça gelen kasa arka indirimlerinden şöyle Lav'ın çay seti. Bunlardan daha önce arkadaşlar iki takım ben almıştım. Eşim de indirime girdiğini görünce yüz yirmi liradan bana tekrardan aldı. Ben de bunları kullanmak istiyorum şimdi. Hazır çıkartırken sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle sade, şık, güzel bir takım. Şöyle bakalım. Şöyle.
Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.